Sevgili izleyicilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Gaziantep'ten sesleniyoruz. Yanımızda ambalaj sektöründe faaliyet gösteren İsa Bey var. İsa Bey'den şimdi değerli bilgilerini alacağız.
Adım İsa Güçlü. 12 yıldır ambalaj sektöründe hizmet veriyoruz. Daha önceleri tabii ki birçok firmada yönetici olarak görev aldım. Ve yaklaşık 4 yıl öncesinde de kendi şirketimi kurdum. Ve bunun devamında biz ilk başlarda iç piyasayla başladık. Fakat daha sonrasında yaklaşık bundan 3 yıl önce Amerika'da ilk yerimizi açtık. Ve 3 yıldır da New York ve New Jersey bölgesinde 100'ün üzerinde kafe ve restoran şu anda müşterimiz bulunmakta.
Peki İsa Bey, bizlere faaliyetlerinizden bahseder misiniz?
Ana faaliyet konumuz kafe, restoran ve pastane gibi firmaların tek kullanımlık ürünlerini biz Türkiye'de ürettirip, imal ettirip direkt müşteriye birebir hizmet veriyoruz. Şimdi asıl hedef noktamız bizim küçük ve orta ölçekli işletmeler. Çünkü bu zamanda markalaşmayan firmalar sektörde uzun yıllarımda yaşadığım tecrübelerden gördüm ki bir süre sonra kaybolmaya mahkum oluyorlar. Biz de küçük ve orta ölçekli işletmelerin tamamıyla markalaşma yolunda en büyük destekçisi olmak için biz bu yola çıktık. Ve Amerika'dan sonra da biz Almanya, Kuveyt, Fransa, İngiltere gibi birçok ülkede de artık direkt restoranların bize siparişle, telefonla, mail yoluyla sipariş verdikten sonra ürünlerini direkt buradan bizzat kendilerine firmasına teslim edebiliyoruz.
Çeşitliliğimizden bahsedebilir miyiz İsa Bey?
Tabii ki. İlk gönderdiğimiz ürünler arasında pizza kutusu, karton bardak, peçete, ıslak mendil gibi birçok ürünlerin tamamıyla sevkiyatıyla başladık. Fakat yine az önce de bahsettiğim gibi bir kafede, restoranda ya da markette, pastanede kullanılan tek kullanımlık ürün ne varsa hepsini biz ihraç edip gönderebiliyoruz.
Peki İsa Bey, bu ürünlerden hangilerini kendiniz üretiyorsunuz?
Aslında şöyle, bu ürünlerin tamamını üretebilmek gerçekten imkansız değil ama biz buna açıkçası üretime karşı olmamıza rağmen bir adım atarak başladık. Bunda da ilk önce palet streci ve nonwoven çanta üretimiyle başladık.
Üretim kapasitenizden bahsedebilir misiniz bize İsa Bey?
20 kişilik ekibimizle ortalama ayda 20 konteynerin üzerinde ürün üretip gönderebiliyoruz.
Şirketimizin vizyon ve misyonu nedir?
Şirketimizin ilkelerinden en önemli iki tanesi. Birincisi, yine daha önce de bahsettiğim gibi küçük ve orta ölçekli işletmelerin markalaşma yolunda en büyük tedarikçisi olmak. İkincisi ise şu anda pandemi döneminde yaşadığımız bazı olumsuzluklardan dolayı tek kullanımlık ürünlerde çok inanılmaz bir artış söz konusu. Bu da ister istemez bizim doğaya olan duyarlılığımızdan kaynaklı şu anda çok ciddi bir doğada kirlenme söz konusu. Biz de bu konuda ürünlerimizin doğa dostu olan ürünlerle ilgili müşterilerimize hizmet vermek için çok ciddi bir çalışma yürütmekteyiz.
Sizi rakiplerinizden ayıran farkınız nedir?
Rakibimiz yok. Çünkü bu konuda şöyle iddialıyız. Bir restoranın, kafenin 20 çeşit tek kullanımlık ürünü oluyor. Tabii ki bu ürünlerin hepsini tek tek üreten birçok firma var. Fakat bu ürünlerin tamamını üretip baskılı bir şekilde firmalara direkt bizzat ileten bizden başka Türkiye'de bir firma yok.
İzleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilir?
Gerek web sitemizden, gerek sosyal medya hesaplarımızdan, gerekse de bir telefon kadar yakındayız zaten. Bize istedikleri yerden ulaşabilirler. Dünyanın neresinde olursa olsun bizim için fark etmiyor.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Aslında var. Sonuçta hepimiz yani bizim gibi firmalar ticaret yapıyor. Ticarette de kar olduğu gibi zarar da var. Firmalarda şu anki konjektörde yaşanılan sıkıntılardan dolayı önceki zamanlardaki kar ettikleri günleri görmelerini istiyorum. O günlerdeki kar ettilerse, şu an zarar ediyorlarsa karalar bağlamasınlar. Gerçekten ayağa kalksınlar ve önümüzdeki aydınlık günler için ciddi anlamda sadece çalışsınlar.
İsa Bey'e verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.